Ege nereye gidiyoruz?
Luna Park'a gidiyoruz.
Nereye?
Luna Park'a.
Evet, Luna Park'a gidiyoruz. Heyecanlı mısın? Hadi gidelim. Ege bak balerine bak. Bak bak şuradaki. Nasıl dönüyor.
Ay çok iyi.
Ama bomboş ya. Çok az kişi var. Buna hiç binemeyiz zaten. Şurada da bir dönme dolap. Aslında var ya, karanlık olsaydı Ege ışıklar çok güzel görünürdü. Ege bak bu da gondol. Bundan ben çok korkuyorum. Bak bunlarda da bardaklara biniliyormuş. Küçükken ben bunlara çok binmiştim Ege. Bak şuna binebiliriz aslında beraber. Çocuklar için.
Evet de.
Bak şurada uçaklar var ya, küçük uçaklar. Ona binebilirsin. Ama en güzeli atlı karınca. Ege tırtıla bineceğiz. Evet beraber ama korkmak yok. Bak şuralardan dönüp dolaşıyor. Yerine geliyor.
Ya bu çok korkunç. Al. Yüzü.
Aslında korkunç değil. Birazcık sadece. Korkmak yok, tamam mı? Tamam mı? <laughs> Çok mu heyecanlandın?
Babam nereye gitti?
Baban geliyor, bilet almaya gitti. Ege şu anda gidiyoruz.
Evet.
Bak, bak nasıl havalandı.
Bacaklarım titriyor anne.
Ne?
Bacaklarım titriyor. Çok güzel anne.
Tepedeyiz şimdi.
Of baba.
<laughs>
Baba bakıyor ya. Ay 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 ay.
Ege o indiği yer çok güzel ya.
Evet. Çok güzel.
Bak şimdi iniyoruz. Bak bak bak. Şimdi.
Bir daha.
Aa!
Uuu. Ha?
Bacaklarım titriyor. Baba bay bay. Baba bay bay. Bay bay.
Tepedeyiz. Görüyor görüyor.
Baba bay bay. Seni seviyorum. Allah Allah Allah. Allah. Bağıracağım, ağzım yırtılacak. Kırılacak. Öyle çok bağırıyorum ki.
<laughs> Ay çok iyi ya. Bak şimdi.
1, 2, 3.
Bak geliyor.
Ay çok. Ne?
Şimdi nereye binelim?
Çarpışan araba. Hadi koşalım.
Hadi gidelim. Bak bu taraftakini. O çocuklar için olan, bu büyükler için. Yan yana bineceğiz.
Hemen.
Hadi binelim.
Birisini vurmaya çalışıyoruz.
Evet. Ha sen git önden.
1, 5, 6, 7, 9, 13, 10.
Dönme dolaba biniyoruz. Hadi gel.
Korkunç. Olacak.
Gel bin aşkım.
Bir biniyorum. Bir de. Ay sen de bin yanıma.
Yana mı oturayım karşına mı?
Ne?
Ha?
Allah.
Ege nasıl bu?
Anne.
Yavaş gidiyor bu.
Çok güzel.
Güzel mi?
Evet, hızlı gidebilirim.
Tırtıl gibi korkunç değil bu. Yavaş yavaş gidiyor. <laughs>
Evet. Tır tır çok hızlı.
Biraz dinlenelim biz burada. <laughs> Tepeye çıkıyoruz.
Ya tır tır küçücük.
Şu an aşağıdayız.
Çok hızlı da bu değil. Hey yavaş ya.
Bu yavaş yavaş.
Vallahi bir şey olmaz. Bir de bu yorulmasını diye ya.
Etrafa bakalım Ege. Sevdin mi?
Evet.
Ama ilk bir korktum. Yalan yok bu kadar tepeye çıkınca. <laughs> Bir de geride duruyoruz ya Ege, öbür tarafa oturmadık.
Evet.
Ege etrafa bakalım bak. Bayrak var, Türk bayrağı.
Oo, evet.
Samsun'un güzelliğine bakalım.
Evet. Samsun. O.
Baban nerede baban? Babayı da çekelim üstten.
Baba! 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 Baba!
Baba hiç duymuyor bizi.
Çok güzel baba. No. I know.
Ege bak bu çok fena.
Evet.
Bu var ya tam yukarı çıkıyor, oradan dönüyor, geri iniyor.
Evet.
Çığlık çığlığa. <laughs>
Ne?
Ege buna binemeyiz hayat.
Çok güzel.
Bak bak. Çok fena. Şu taraftan çeksem daha iyi.
Havaya uçacağım. Allah!
Gel, gel buradan çekelim gel. Bak bak.
Oo!
Uhu.
Daha da yukarı, daha da yukarı geliyor. Daha da yukarı geliyor. Daha da, daha da. Daha da, daha.
<laughs> Ege çok fena değil mi?
Evet, fena.
Ben izlerken korkuyorum ki içindekileri düşünemiyorum. Ege Ranger'ı izleyeceğiz şimdi. Bak tepede duruyorlar ama karanlık görünüyor şu an. Tam güneş yansıyor. Ege bunda bazı kişiler kusuyor. <laughs> Anahtarları, telefonları düşüyor. Kaldık mı burada <laughs> diyorlar. Bayıldılar herhalde. Kimsenin sesi çıkmıyor.
Anne hadi binelim.
Ama çok dolu değil. Kaç? İki kişi var. Çok dolu olunca çok güzel oluyor ya.
Abi sen hiçbir zaman unutmayacağım. Bir 5 dakika kaptırdı bana diğer tarafa.
<laughs>
Tamam ne yatladım. Allah yatladım anne.
Havada kaldın.
Anne yatladım, çok iyiymiş. Anne tılsıl.
İyi tabii ben indiriyorum. <laughs> Sen bir şey yapmıyorsun.
Ne yapayım ben küçüğüm.
Yerim seni.
Bir şey yapamam ki. Hadi.
Hadi, hadi indir bakayım nasıl indireceğim. Gücünü ver.
Gel.
Ver gücünü.
Olmuyor.
Ağaçlar çok güzel görünüyor.
Evet anne.
Ege palmiyeler çok güzel değil mi?
Ağaçlar çok güzel. Ne?
Palmiyeler bak şu arkandaki ağaçlar.